Evet, domateslerde karşılaşacağınız en çok görülen hastalıklardan biri diyebiliriz. Şu şekilde domateslerin gövdesinin rengi değiştiğinde, kahverengileştiğinde ki meyveler de bu şekilde oluyor. Bu genelde şu kısımlarda da gözüküyor mu bilmiyorum. Sil sil yapılar var. Yani kabarmalar var diyeyim şu kısımlarda. Meyvelerin yapısı bu. Bunu sökeli çok olmadı. Şurada birkaç tane daha var şu şekilde. Başka bir kök bu. Bunların üzerinde meyve olsa da bakın meyveler meyveye durmuş. Pembe domates bu. Ama gövdelerde sil yapısını görüyorsunuz. Bu genelde sebeplerinden biri, bakın daha üzerinde ne kadar çok meyve varken sökmek zorunda kaldım. Çünkü bu hastalık diğer domateslere bulaşıyor. Yani bunu sökmezseniz diğer domateslere bulaşır. Bunun ilacı da yani söyleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz de etki etme oranı maalesef, yani ben denedim ya ben beceremedim ama yok diye biliyorum fazla. Nedeni domatesler üstten sulamayı kesin. Yani fıskiye ile sulama yapmayın. Bu domatesler bizim fıskiye ile sulanan kısımda. Yani kavun karpuz ekmiştim. Onların arasına elimde fazla domatesler vardı. Onları ektim. Orada ilk senemizde de olmuştu. Çünkü bilmiyorduk üstten fıskiye ile sulama ya da hortumla sulama yapmayı. O yüzden yapmayın. Artı şu alt dallar, yani şöyle ekili olduğunu düşünürsek şuradaki alt dalları kopartarak mesela bunda alt dalları kopartarak alt kısmın havalanmasını sağlayın. Çünkü mantari bir hastalık nedeniyle de oluyor. Yani altta fazla su olmasından dolayı da yapıyor. Fazla sulama yaparsanız. Toprağınızın yapısına göre biz mesela 2-3 güne bir sulama yapıyoruz. Bir saat kadar damlamaya açık bırakıyorum. Daha sonra kapatıyorum. Bizim burası kumsal. Kumsal olduğu için bu şekilde yapıyorum. O sulama 2 gün idare ediyor. Toprağın nemi azaldığında tekrar açıyorum. Yani nemini kontrol ederek veriyorum. Yani sizin toprağınız su tutan bir topraksa tabii ki ona göre sulamanız lazım. Atıyorum haftada bir. Havanın durumuna, toprağın durumuna göre değişir sulamanız. Ama üstten sulama kesinlikle yapmayın domateste özellikle. Biberleriniz arada varsa onlara da damlama çekin. Üstten sulama bunlarda bu hastalığın temel sebebi. Ve bunu gördüğünüz vakit hiç açıkçası ben şurada gördüm mesela daha meyvelerde herhangi bir sıkıntı da yok. Görüyorsunuz herhangi bir şey yok meyvelerde. Ama hastalık başladığı için direkt söktüm. En temel yapabileceğiniz çözüm bu. Bunu söktükten sonra tarlada da bulundurmayın. Bunu söktükten sonra şu anda zaten tarlanın dışına atacağım. Ya yakın ya gömün. Yani işte yeşilini kullanırız, bir daha gübre olarak faydalanırız. Onu da demeyin. Çünkü bu hastalık devam etme ihtimali var. Yani kullanacağınız gübrelerde de kalıntı olarak kalabiliyor. Bu tarz hastalıkları tarlanızdan Uzak tutun. İşte toprağın derin bir yerine gömebilirsiniz çıkartmamak üzere. Yakabilirsiniz. Ama tarladan def edin bir an önce. Diğerlerine bulaşmadan önce. Zaten kahverengileşmeye başladığınız vakit yapraklarda da durum değişikliğini takip edersiniz. Yani çözümü pek ilaç taraftarı değil. Direkt söküp kurtulmak en temel çözümü. Kökten söküp tarladan uzaklaştırın. Yoksa anında diğerine geçer. Şu hatta iki kök yan yanaydı. Bu başka yerdeydi. İki kök bir dibindekine hemen bulaşmış. İkisini de hemen fark ettiğim gibi söktüm.